Teşekkür ediyorum.
Dördüncü sorumuza geldik. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. 5'i 5 kuruştan 5 yumurta kaç kuruş eder?
Tamam.
A 1, B 5, C 10, D 25.
D şıkkı D 25 eminim son kararım.
Soruyu doğru okuduğundan emin misin Dilara? 5'i 5 kuruştan 5 yumurta kaç kuruş eder?
5 kuruştan. Bir dakika.
Yani 5 tanesi 5 kuruş. Dolayısıyla bir tanesi 1 kuruş. 5'i 5 kuruştan.
Evet, ben yanlış hesapladım.
Farkındayım, farkındayım Dilara.
Yani üzüldüm.
Sağlık olsun.
Aynen, sağlık olsun.